Merhabalar, Nil Gurumik kanalına hoş geldiniz. Bu videomda sizlere kolay şekilde fiyonk yapılışını anlatacağım. Ben öncelikli olarak şu şekilde sihirli halka yapıyorum. Sihirli halkamı öncelikli olarak kilitliyorum. Daha sonrasında 3 tane zincir çekiyorum. Üstüne alıp ikili trabzan yapıyorum halkamın içerisine. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ikili trabzan yaptım. Daha sonrasında 3 tane zincir çekiyorum ve halkamın içerisine ilmek kaydırma ile kilitliyorum. Daha sonra tekrardan 3 tane zincir çekiyorum. Gene aynı şekilde halkamın içerisine 6 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Son olarak da 3 tane zincirimi çekip ipimin katları çıktı. Buraya kitleme yapıyorum. Bir zincirle bu halkamı da buradan sağlamca çekiyorum. Bu şekilde fiyonku yapmış oluyorum. Daha sonrasında bu ipimi buradan kesip çıkartarak bu şekilde dolayabilirsiniz. Dilediğiniz kadar dolayabilirsiniz. Bu şekilde basit ve kolay fiyonk yapılışı yapmış oluyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.